Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz ve bu tarz videolar gelsin istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız ve hemen videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar TikBoss diye bir tane uygulama var. Play Store'dan onu indiriyorsunuz. Ondan sonra açı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladınız mı? Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Ekrana yazıyorsunuz ki profil isminizi yazıyorsunuz. Benim profil ismim Bilal Budak 07. Ondan sonra Continue diyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Ve gelen takipçiler 500 takipçi geliyor. Ekranda böyle artı 900 takipçi, artı 100, eksi 500. Yani eksi çıkarsa arkadaşlar, burada eksi 500 yazarsa tekrar deneyin ama artı 500 yazdığı için Continue'ye tıklıyorum. Ok diyorum arkadaşlar ve açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, ok diyoruz. Ondan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Ne diye soracaksınız? Ben de hemen cevaplayayım. Ondan sonra burada 23 24 saat yazıyor yani. Kısacası 24 saat sonra 500 takipçim benim profilime geliyor. Yani bu kadar kolay. Ne şifresiz ne de başka bir şeysiz arkadaşlar. Ne kadar takipçi atıyorsanız kendinize atıyorsunuz. Bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmeden önce arkadaşlar, ben TikTok'ta 100 ve 1000 takipçi arası Brawl Stars hesap çekilişi yapıyorum. Hesap kupası ise 14.000 kupa. Tek şart beni takip etmek ve yorumlara takip ettim yazmak. Zaten onu yazdığıma katılıyorsunuz arkadaşlar.